Hepinize merhaba gençler, ben Miraç. Bugün sizlerle ne zaman öleceğimi test edeceğiz. Gerçi ben test etmiştim. Bir ayın biri Temmuz'da 2024'lü müydü neydi? Öyleydi kesin. Yaş. Ben doğruyu diyeceğim burada. 20 ve 6, yani 6. Onun altı. Maalesef iş şeyim yok. Yani ve ilişkim de yok maalesef. Şimdi sağlık idare eder. Yani doğruyu söyleyeceğim. Şimdi yok. Tabii ki. Yok. Mutlu mu? Kötü. Sonra pizza maalesef ben severim o yüzden. Abi 10 yılım var abi. Bakın. Abi maalesef boş yere mi ya? Boş yere bu kadar emek mi verdim? 1 Temmuz 2024'te. Ama hayır yani 2021'de değil 2024. 4. Abi ya. YouTube'u da boş yere açtım gençler ya. Yani hamburger de derdim de pizza bence biraz ay. Dur. İş gitti, iş mi yok gençler ya? Dur şu olur. Dur, doktora gidelim desem. Yine mi? Abi. İyimser desem. 51. doğum gününde.
Vay. 51. Benim doğum günüm bayağı olmuştur. Değişti 51. Ana böyle oldu be. At gibiyim desem gençler. Yine mi? Var ellerinden olsa. Ne? Ne? Yarın mı? Oha. Ana. Bu böyle de yarın oluyor. Uy. Uy. Vay be. Vay be. İyi ki bunu seçmedim zaten. Çocuğum yok mu? Ben deniyorum. Oha yine mi yarın? Aslında mantık. Hani burada bebek olacak. Burada da zaten bebek var. Dur lan o değil. Ha, yarın diyor. Ha, 97 yaşında mı? Yuh. Ulan keşke onu seçseydim lan. 97 yaşında ölürdüm. Ama maalesef değilim. Şimdi abi o zaman emin değilim olsa yarın mı? Abi ben sadece deniyorum gençler. At gibiyim yarın. Sonra evet ve yarın.
Evet desem yürümüyor. Yuh ya. Yok artık arkadaş. 97 yaş. Ana. Ulan ya. Demek ki bunu da öğrenecektik var ya. Ulan böyle şey yok. Of ya. 10 yıl uzun mu gençler yoksa kısa mı? Yazarsınız iyi olur. Uzun bir süre mi yoksa kısa bir süre mi? Burada benim şeyim var. TikTok hesap. Miraç böyle adım. Böyle işte. Neyse gençler, umarım videoyu beğenirsiniz. Yani yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.